Direksiyon sınav alanı Sincan Törekent Fatih Mahallesi. Burada öğrencimiz paralel park yapacak şimdi. Direksiyon sınavında ilk önce paralel parka geliyoruz bizim güzergahımızda. İlk önce kavşağa geçtikten sonra pette yazıyor zaten, görürsünüz. Ondan sonra ilk iki yer küçük H P'lere ait. i on diyelim biz onlara. Sonra sedan araçlara ait. Arkası uzun araçlar. Sonra küçük H P, pardon. Ondan sonra normal H P'ler başlıyor. İşte i yirmi, Clio, Punto, Toyota Yaris gibi onlar başlıyor. C üç gibi diyelim. Ondan sonra daha ileride de otobüs durağını geçtikten sonra da büyük H P'lerin yeri var. Yol ayrımını geçtikten sonra. Öğrencimiz buraya park etmeye gelirken kavşaktan geçtikten sonra orta şeritten gelmesini, şu anda otobüsün geldiği gibi gelmesini söyleyeceğiz. Çünkü sağ tarafı dolu olacak. Geldiğinde komisyonlarımız, yani öğretmenlerimiz, sınav yapıcılarımız size söyleyecekler nerede duracağınızı. Şimdi öğrencim gelecek, Eda. Zincirin yanında duracak. Sağ sinyal vererek geliyor. Yakınlık önemli değil ama yakın durursanız sizin için de önemli. Açıyla geldiğimiz için. Şimdi Eda burada durdu. Arka cama da bakabilir ön tarafı geldiğinde. İlk önce bu dubayı görüyor. Bakın. Sonra sağdaki dubayı, yani zincirin bağlı olduğu dubayı görecek. Bu zincirin bağlı olduğu dubayı nereye getirecek? Eda bir saniye. Şöyle baktığında, şöyle diyelim. Elimle de göstereceğim. Bakın burada çıta var. Bu çıtayı geçer geçmez elimle yuvarlıyorum. Buraya getirecek dubayı. Arka cama başını çevirip baktığında buraya getirdi mi? Şöyle geldiğinde çaprazdan duracak. Direksiyonu tam sağa büküyor. Eda, direksiyonu tam sağa bükebilir misin? Tak dedi. Şimdi Eda sol aynasına bakacak. Sol aynaya baktığında iki tane duba var. Birisi dışta, biri içte. Kaldırıma yakın olan duba. Şimdi gösteriyorum. Şu gördüğünüz dışta, diğeri de kaldırıma birleşik olan. O dubayı arka kapı kolun o dubaya gelince duracak. Çubuğuna, kırmızı beyaz çubuğuna. Gelebilirsin Eda. Debriyajı yavaşça kaldırıyor. Hızlanırsa debriyaja basacak. Tamamen kaldırırsa arabası fırlar. Kontrol edemez. Direksiyonu sağa büktü. Tekrar ediyorum. Sol aynadan baktı. Yavaş yavaş gelecek. De- debriyajdan tam bas Eda. Bir daha alalım. Tamam. Sol aynaya bakıyorum. Bakın buradan da görelim. Sol aynaya baktığında bu dubayı geçti. İkinci duba.
Elimle de gösteriyorum. Buraya getirecek. Arka kapı kolunu bu dubada görünce duracak. Şöyle genişletelim. Görünce durdu. Çubuğa geldi. Direksiyonu bir buçuk turda düzeltecek. Eda bir saniye bekle. Öyle kal. Bir buçuk turda düzeltiyorum. Bir yarım yaptı. Bir de tam üç yüz altmış. Şimdi tekerlekleri de düzledi Eda şu anda. Eda tem-, tekrar tam sağa bükebilir misin? Evet, tam sağa büküp geldiği konumu şimdi düzeltebilir misin? Bakın tekerlekleri de dümdüz oldu. Daha sonra direksiyonunu düzeltti ya, bir buçuk turda gelecek. Şu anda biraz önce arka cama getirdiği dubayı arabanın içinden görelim. Kapı açma yeri var, tutamak var. Cam açma yerin gerisinde hemen bir tane iki tane bakla var, tamam mı? O baklaya getirecek. Hadi bakalım Eda, senin gözünden de buradan görelim bu şekilde. Dubaları karıştırmayacak. Zincirin bağlı oldu. Yavaşlatacak. Debriyajına bastı. Gelince duracak. Şu anda geldi mi Eda? Evet, elimde göstereceğim. Geldiyse şimdi direksiyonu tam sola bükeceğim. Buçuk. Şimdi geri geri geliyor Eda. Biz de burada dışarıdan izleyelim. Diyor ki yönetmelik park yaparken kaldırıma değme, dubaya çarpma, sarı boyanın üzerinde olması yeterli diyor. Arka teker, arka sağ teker, ön sağ teker gelecek. Eda gelebilirsin. Üç hamlesi var. Tek seferde girdi Eda. Çok güzel. Şu anda görüyorsunuz. Arabası düz olunca durması yeterli. Evet, şu anda park etti. Kaldırıma değmedi. Dubaya çarpmadı. Tek hamlede girdi. Üç hamle hakkı var demişti. Şimdi Eda burada park etti ya, çıkacak. Sola sinyal veriyor Eda. Aynasını mutlaka kontrol edecek. Bir alacak. Madde söylüyorum. Sinyal ver dedim Eda'ya. Birinci vitese al dedim. Aynanı kontrol et dedim. Aynanı kontrol ettikten sonra acele etme Eda. Yavaş yavaş debriyajı bırak. Müsaitse çık. Eğer müsait değilse sabırla bekle dedim. Şimdi tekrar buraya çıktıktan sonra duracak. Komisyon üyesiyle direksiyon hocası sınavda tekrar arabaya binecek. Paralel park yaparken ve L girişinde arkada oturanlar, komisyon üyesi ve direksiyon hocası iniyor. Öğrenci park yaptı veya L yaptıktan sonra çıkıyor, duruyor. Komisyon üyesi ve direksiyon hocası arabasına biniyor. Öğrencimiz de burada tekrar sol sinyal vererek ilerleyecek. Parkımızı şu anda tamamladık.